Değerli müşterimiz, 30 yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize iyi bir gün dilerim. Dün beklenen yeni Amerikan Hazine Bakanı, eski Fed Başkanı Janet Yellen'ın konuşması vardı Senato'da. Genel olarak piyasalar için pozitif bir tonda beklendiği gibi konuştu. Bizi ilgilendiren ya da piyasaları ilgilendiren kısım olarak baktığımızda <clears throat> faiz oranlarının uzunca bir süre daha düşük kalması gerektiğini ve Amerika'nın ekonomisinin tekrar pandeminin yarattığı hasarlardan kurtulabilmesi için özellikle işsiz kesime ve küçük iş sahiplerine daha ciddi yardımlar yapılması konusundaki görüşünü belirtti. Bunlar olumlu, piyasaya açısından daha fazla ve kuvvetli mali yardım desteğinin sözü piyasalar tarafından olumlu karşılandı. Genel olarak baktığımızda vadeliler yukarıda, dolar zayıflamaya devam ediyor. Parasal genişleme ve mali genişlemenin dolar üzerinde zayıflatıcı etkisi olduğunu daha önce söylemiştim. Geçen cuma 9.9'a kadar çıkan dolar endeksi bu sabah itibariyle 9.3'lerde. Ama Aralık sonunda 89 seviyelerinden yükseldik buraya. Onu da unutmamakta fayda var. Aşağı doğru olan tekrar hareketler risk varlıklarına pozitif yönde etkilemeye devam edecektir. Bunu olumlu olarak görüyorum ben. Genel görüşümüzde bunun üzerine kurduğumuzu söylemeye tekrar hatırlatmakta fayda var. Zayıf dolar bizim gibi risk varlıklarını, yani her türlü Türk varlığını da destekleyecek önemli bir faktör. Onun dışında dün iki tane Eurobond çıktı Türkiye. Biri 5 yıllık, biri de 10 yıllık. 5 yıllık 5.25 ile ilk çıkmıştı.
Öbürü 10 yıllıkta 6.25 ile. Toplamda 5 yıllık 4.9 ile fiyatlandı. 10 yıllıkta 5.95'te fiyatlandı. Kabaca 3,5 milyar dolar borçlanmış oldu hazine böylece. 3,5 milyar dolarlık borçlanma için gelen talep 10,5 milyar dolar. Oldukça sağlıklı ve iyi bir talep. Hazine her sene yurt dışı borçlanmasını daha önceden açıklıyor ve Ocak ayı önemli aylardan bir tanesidir. O yüzden bu hani beklenmedik sürpriz bir borçlanma değil. Oranları iyi. Yani geçen iyi ki bu büyüklükteki rakamlara Kasım'daki gelişmeler olduktan sonra çıktık. Yoksa bu rakamlar yani kesinlikle 5 yıllıklarda bence 6,5'larda, 10 yıllıklarda da 7,5'lardan aşağı olmazdı diye tahmin ediyorum ben. Ve bu kadar da talep gelir miydi emin değilim açıkçası. Pozitif bir gelişme ama dediğim gibi normal borçlanma programının çerçevesinde olan bir gelişme. Benim dikkatimi çeken iki haber var. Bir tanesi Cemal'lerin de söylediği bu Tofaş'ın da ilgilendiren yeni şirketin Stellantis'in CEO'sunun konuşmaları var. Tabii onlar iş planlarını gözden geçiriyorlar. Yeni şekilde neler olacak, neler bitecek. Tofaş'ı ilgilendiren de bir konu. Tofaş'la ilgili bir tabii ki söz konusu olan bir şey değil ama daha verimsiz fabrikalarda, özellikle İngiltere'de olan fabrikalardan bir tanesinin kapanabileceği söyleniyor. Oradaki gelişmeler zaten bizim de önerimiz içinde Tofaş'ın yeni bir modelle ilgili gelişmelerin önümüzdeki aylarda gelmesi konusunda. Diğeri de çok da <clears throat> önemli değil ama değişen iş çalışma modelleriyle ilgili. Bunu açıklayan ilk Yapı Kredi oldu. Yapı Kredi artık bazı çalışanlarının tamamen evden çalışmasına izin vereceğini söyledi. Yani bu bir kalıcı bir sistem oluyor. Tüm dünyada böyle olacak. Yani birçok firma bunu değerlendiriyor. Bu pandemi döneminde, geçtiğimiz dönemde şirketler bu tip bir modelin verimlilik azalmasına değil, birçok noktada verimlilik artışına sebep olduğunu gördüğü için bu tip açıklamalarda bulunacaktır. Bu Yapı Kredi'nin yaklaşık 5500 kişilik çalışanının yaklaşık %30'unu falan ilgilendiren bir kısım, özellikle ana merkezde çalışan. Ne açıdan bu haber benim ilgimi çekti? Yani bu modelle birlikte aslında ofis alanlarının değerinde bence kalıcı bir azalma olacak. Yani insanlar yeni ofis modelleri biraz eskiye göre değişecek. O yüzden böyle kendi içinde ofis kiralaması önemli olan GYO'lara belki biraz bakılabilir. Yani şu an kimse hiçbir şeye bakmadan alıyor genelde o tip hisseleri ama gelir yaratma konusunda sıkıntı yaşayacakları muhakkak. Kimse öyle eskisi kadar ofislere büyük paralar verip onları kiralamak istemeyeceklerdir. O da önemli bir nokta. Benim söyleyeceklerim bugün bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi günler.
Günaydın değerli yatırımcılar ve takipçiler. Küresel piyasalara bakacak olursak uzak doğu piyasalarda kapanışların yatay, hafif negatif, bazılarının da hafif pozitif olduğunu görüyoruz. Genel olarak yatay diyeceğimiz şekilde bir kapanış gerçekleşmek üzere uzak doğu piyasalarında. Avrupa tarafına baktığımızda burada da vadelilerin, future'ların yatay gözüktüğünü görüyoruz. ABD tarafında da yine vadelilerde yatay hareketler söz konusu. Genel olarak bizim piyasamıza bakacak olursak dün 1578 seviyesine kadar yükselişlerini sürdürdü. Endeksin yeni güne yatay hafif pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından 1575 direnç noktasını test edeceğini öngörmekteyiz. Bu noktayı kırması durumunda 1590 ve kısa vadede hedeflediğimiz 1600 seviyesi gündeme gelecektir diye öngörüyoruz açıkçası. Bu nokta, olası bir geri çekilme yaşanması durumunda 1550 ve 1525 seviyesi takip edeceğimiz destek noktası olarak karşımıza çıkmaktadır. Şu an için iki tane önerimiz açık. Bunlardan bir tanesi Vakıfbank, bir tanesi Türk Telekom kısa vadeli olarak. Bunun dışında bazı hisse haberleri var. Biliyorsunuz ki bu Migros'un hissedarlarından bir tanesi Kenan Invest'te bir kere zaten satışını yapmıştı. Elinde bir miktar kalmıştı. Şimdi yine yani %11.8'ine karşılık gelen hisselerin tamamını tekrar satışa çıkarttı. Dün de çok ciddi bir işlem hacmi oldu. Yani muhtemelen satış gerçekleşmiştir diye düşünüyoruz ama eğer gerçekleşmediyse de hani önümüzdeki günlerde bu satış sonlanır diye öngörmekteyiz. Böylelikle Migros tarafında ortağın satışı gerçekleşmiş olacak diye söyleyebiliriz. Genel olarak %5 bir iskonto uygulandığı söyleniyor. Detaylar tabii ki gerçekleştiğinde karşımıza çıkacaktır. Burada ayrıca Tekfen'le ilgili haberler var. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Azerbaycan Merkez Bankası'nı yapmak için bir proje almıştı. Şimdi Kazakistan'da bir projesi vardı. Bu projede içerisinde ek bir iş aldı. Aynı proje içerisinde 185 milyon dolarlık büyüklüğünde bir ek iş aldı. Toplam projenin büyüklüğü 807 milyon dolara ulaştı. Yani üzerine 185 milyon dolar da katıldı.
Bu da projenin 3. çeyrek sonu itibariyle elindeki iş büyüklüğü olan 1.6 milyar doların %12'sini oluşturmakta. Bunu da altını çizmiş olalım. Bu tarafta haberler geldikçe olumlu olarak yansıyacak diye düşünüyoruz piyasaya. Bunun dışında dün güzel kapatan hisselere baktığımızda Medical Park açıkçası tarihi zirve seviyesinde kapattı. Burada bir pozitif hareketlenme olma ihtimali yüksek. Tofaş tarafında dün biraz satış baskısı geldi. 39.50'lerden geri çekildi ama 37.50'nin altına sarkacağını düşünmüyoruz. Geriledikçe Tofaş tarafında zaten bizim öneri listemizde alım yapılabilir diye öngörmekteyiz. Genel olarak diyeceklerim bugün bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.